Bugün yine masalların sihirli dünyasına yolculuk yapabilmek için çok kıymetli bir öğretmenimizle beraberiz. Deniz Vural bizlerle. Deniz öğretmenim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
O zaman sözü uzatmadan size bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Masallarımıza belli rutinlerle giriyoruz. O rutinler hakkında daha sonra size uzun uzun bilgiler vereceğim. Şimdi o zaman başlasın masal saati. Atlar yavaş yavaş ormana gidiyordu. Dıgıdık, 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 dıgıdık. Atlar hızlandı. Atlar taşlığa geldi. Atlar çimenliğe geldi. Şık, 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 şık. Atlar taşlardan atlıyorlar. Hop, güm. Hop, güm. O zaman masalımız başlasın. 5 küçük ördek yavrusu. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir koskocaman gölün etrafında bir tanecik anne ördek ve 5 tane küçük yavru ördek birlikte yaşarlarmış. Anne ördek her sabah küçük ördeklerine seslenirmiş. Vak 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 vak. Vak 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 vak. Nasıl seslenirmiş? Vak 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 vak. Vak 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 vak. Küçük ördekler de annelerine cevap verirmiş. Vik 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 vik. Vik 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 vik. Nasıl seslenirmiş küçük ördekler? Evet. Vik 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 vik. Vik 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 vik. Ördekler her sabah erkenden uyanırmış. Yüzlerini yıkarlarmış. Fışk, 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 fışk. Gagalarını fırçalarlarmış. Anneleri ona harika kahvaltı hazırlarmış. Kahvaltıda neler varmış neler. Yumurtalar, peynirler, zeytin, domates. Başka neler varmış? Evet, evet, havuç bile varmış. Küçük ördekler kahvaltılarını yaparlarmış her sabah. Ve gölün kenarında yürürlermiş paytak paytak. Paytak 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 paytak. Ama bu 5 ördek yavrusu yüzmeyi bilmiyormuş. Anneleri merak etmeyin, güvenin bana diyormuş. Küçük ördekler yine bir sabah erkenden uyanmışlar. Kahvaltılarını yaptıktan sonra gölün kenarında yürüyerek paytak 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 gitmişler. Gölün kenarında önce kanatlarını sokmuşlar. Oo, su çok soğuk. Evet evet, bakın bakalım. Oo, su çok soğuk ama Aman tanrım, nasıl yüzecekler? Küçük ördekler bakmışlar gölün içine. Rengarenk balıklar. Kırmızı, mavi, turuncu. Başka ne renk balık var? Evet evet, yeşil bir balık da var. O kadar güzelmiş ki suyun içi. Anne ördek demiş ki korkmanıza gerek yok. İçinde bir sürü canlı var. Başka hangi canlılar olabilir? Ah! Vırrak! Vırrak! Küçük küçük kurbağalar. Başka ne var gölün içinde? Yosunlar kıpır kıpır. Başka ne var gölün içinde? Bir sürü hayvanlar. Küçük ördekler bakmışlar, korkulacak hiçbir şey yok. Sırayla suya atlamaya başlamışlar. 1, 2, 3. Hop! Bir ördek. 1, 2, 3. Hop! 2 ördek. 1, 2, 3. Hop! 3 ördek. 1, 2, 3. Hop! 4 ördek. 1, 2, 3. Hop! 5 ördek. 5 ördek de suya girerek başlamışlar yüzmeye. Başlamışlar yüzmeye. Bak bir sarı ördek ne hoş yüzüyor. Bak bir sarı ördek ne hoş yüzüyor. Yüzüp giderken dalıp çıkıyor. Yüzüp giderken dalıp çıkıyor. Vak vaka vak vak vak. Vik viki vik vik vik. Vak vaka vak vak vak. Vik viki vik vik vik. Gagası uzun, tüyleri kısa. Gagası uzun, tüyleri kısa. Vak vaka vak vak vak. Vik viki vik vik vik. Vak vaka vak vak vak. Vik viki vik vik vik. Ördekler çok mutlularmış çünkü artık gölün üstünde çok güzel yüzüyorlarmış. Anne önde, 5 küçük ördek yavrusu arkada çok güzel yüze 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 mutlu bir yaşam sürmüşler. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi benim çünkü masalı ben anlattım. Ekşi, çok güzel bir elma. Bir tanesi siz dinleyenlerin. Alın bakalım elmanızı. Hop, yutun bakalım elmanızı. Bir tanesi küçük ördeklere gelsin mi? Gelsin, tamam, onlar da yesin. Masalımız burada bitti. Hoşça kalın.